Yeni sezonun ilk haftası tarihi ve doğal güzellikleriyle Akdeniz'in incisi, turizmin başkenti Antalya'dayız. İlk günün ev sahibi Mariana Gelin misafirlerini Antalya'nın ünlü plajı Konyaaltı'nda karşılamak istedi. İşte sunucumuz Aslı Hünel ve gelinlerimiz de geliyor. Bakalım Mariana Gelin misafirlerini plajda nasıl karşılayacak?
Acaba neden bize buraya randevu verdi? Ben çok merak ediyorum çünkü tepemize güneş geçti aslında.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Antalya'da olduğumuzun da hakkını vermiş bence.
Evet.
Kesinlikle vermiş, orası öyle.
Yani bence sezonun ilk, ilk programına bence plajda, Konyaaltı plajında başlamak bu benim çok hoşuma gitti.
Evet. Benim de çok
Hatta şurada bir şey yazıyor.
Bak.
Bakın şurada bir şey yazıyor aslanım.
Ay dikkat edin hanımlar.
Tamam. Ne yazıyor orada?
Şu, evet aynen bu. Şezlonglar var tam bizim sayımıza göre.
Vallahi Mariana Gelin'in karşılamasına hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ama Mariana gelin ortada.
Hoş bulduk Mariana, neredesin?
Mariana nerede?
Neredesin?
Nerede?
Nereye gitti acaba?
Ay isimlerimizi
Oo!
Bize şezlong hazırlamış.
yazmış.
Aa, çok güzel.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çok beğendim.
Geçin o zaman isim sıralarına göre oturalım.
Evet, oturalım.
Oturalım.
Vallahi süper bir hazırlık.
Evet.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Bak ilk güne iddialı başlamış, ben size diyeyim.
Vallahi Aslan'la birlikte sahile geldik. Etrafta Mariana yok. Merakla bekliyoruz bakalım neler olacak.
Çok güzel bir karşılama.
Biz de çok iddialıyız Aslı Hanım.
Aslanım olur mu öyle şey? Biz de çok iddialıyız.
İddialı mısınız?
Evet.
Evet, biz de çok
İddialıyız.
En az bu kadar
iddialıyız.
E
diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
zaten buraya katılıyorsak iddialı olmak zorundayız.
Yani Antalya geldiğimiz belli olacak.
Evet.
Kesinlikle.
Antalya'ya geldik belli olacak
Evet. Evet.
Özellikle ben aslanım yarın bomba gibi geliyorum.
diyorsun.
Bak beklenti çok
Yani evet.
Yalnız gelin bizi gayet güzel hazırlıkları
yükseltiyorsun. <laughs>
Evet.
yapmış da gelin ortada yok.
Bir
Gelin
Evet, nerede?
Gelin
şemsiye ortada yok.
nerede?
ortada yok.
Bilmiyoruz ki.
Bir şemsiye diyorsun.
Bir şemsiye olsa
Ha.
Yandık
ama.
Yandık yandık, güneş
sıcaktan.
Çok sıcak.
tepemizde Aslı Hanım.
Sıcak.
Burada karardım ya kendi günüme kadar.
Allah'tan şapkanız var. Sen niye şapkanı takmıyorsun?
Allah, evet.
Demin şapkan vardı.
Hemen takayım tekrar.
Kendi günüme kadar ton atacağım, ton.
Hayır, şemsiye istiyorsun ama şemsiye başında zaten.
Evet, evet.
Şemsiyemiz olmazsa olmazımız. Antalyalıyız, ne yapalım?
Vallahi ben onu bunu bilmem. Deniz kıyısı gayet esintili. Çok güzel.
Evet, hava bugün çok güzel aslında genel.
Evet, bugün bu hafta güzel.
İnşallah evlerin içinde de aynı performansı bekliyorum. Bayılmayız diye düşünüyorum.
Yok yok bayılmayız.
İnşallah.
Ha.
Klimasız Aslı Hanım olmaz.
Bu arada gelin hakikaten Maria'nın nerede?
Klimasız.
Bence buraları hazırladı, terledi. Antalya'nın serin sularına şöyle bıraktı kendini. Ha.
Bakın bir el sallıyor aslanım.
Aa, geliyor.
Bak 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 bak.
Aa, aa, Mariana mı?
Vay.
Ev sahibimiz Mariana Gelin boşuna misafirlerinin plajda beklemesini istememiş. Baksanıza jet ski ile denizin tozunu attırarak gelen ta kendisi. Vallahi ne diyeyim, jet ski'ye binme cesaretinden dolayı Mariana Gelin'i kutluyoruz.
Çok havalı, çok.
Oy kızlar, hoş geldiniz. Hoş
Hoş, hoş bulduk
Hoş bulduk.
bulduk.
Mariana.
Hoş geldiniz Antalya'ya.
Hoş bulduk aşkım.
İyi ki geldiniz.
Aman aman.
Oh, çok ıslandım.
Heh.
Oh.
Ben çok beğendim. Çok güzel bir giriş yaptı.
Yandık burada seni beklerken. Sen serinledin geldin
Yandık.
Ben de diyorum kızlar biraz vitamin D alsın.
Mariana.
<laughs> Kız iki ton attın burada.
Güzel düşünüyorum.
Her şeyi düşünmüşsün, bir şemsiye koymamışsın.
Şemsiye koymamışsın, isimlerimizi yazmışsın.
İşte vitamin D güzel gelir. D vitamini.
Baksana şu su koymuşsun, içinde yumurta haşlanacak neredeyse.
Güzeldir.
Çok sıcak.
Isınmış su.
Isınmış.
Çok güzel ama karşılama güzel, güzel, güzel.
Ay, bu çok iyiydi. Su koymuşsun, yumurta haşlanacak dedi içinde.
Önümüze konulan suların içine buz konabilirdi. Yani yaz sıcağında en azından biraz daha serin kalması için ve şemsiye. Mutlaka şemsiye olması gerekiyordu. Onun dışında güzeldi. Ben çok beğendim.